Merhabalar. Mobil sistemde cari hesap ekstresi almanın iki yolu bulunmaktadır. Eğer sistem parametrelerinden sadece cari bazlı işlemler menüsü yardımı ile işlem yapmanız seçildiyse cari bazlı işlemler butonu üzerine tıklıyoruz. Carimizin barkodunu okutuyoruz ve daha sonra cari hesap ekstresi butonuna basıyoruz. Burada parametrik ayarlarımızı yaptıktan sonra ekstremizi HTML ya da PDF formatında ekrana hızlıca getirebilmekteyiz. Tüm menüleri kullanabilme yetkimiz varsa ikinci yol olarak cari hesap işlemleri menüsü üzerinde cari kart listesine tıklayarak barkodumuzu okuttuktan sonra carinin sağ tarafında bulunan butonu tıklıyoruz. Yine aynı şekilde parametrelerimizi ayarladıktan sonra HTML ya da PDF olarak ekstremize ulaşabiliyoruz.